Arkadaşlar merhaba. Burada e, kimsesiz köpekler var. Evinizdeki ekmek kırıntılarını buraya temizce koyun ki onlar da faydalansın, yesinler, karınlarını doyursunlar. Çöpe atacağımıza buralara getirelim ama yalnız buraya getirirken poşetlerinizde kesinlikle bu şekilde getirmeyelim.
Bu şekilde getirmeyelim.
Temiz temizce bırakalım. Poşetlerimizi de toplayalım. Sizden ricamız. Kapat. Köpüşler gelecek, onları yiyecek.
Ama onun bir gidişi.
Onlar bizden, biz biz varken yemezler kızım. Biz gideceğiz, onlar karınlarını doyuracaklar onlarla.
Ama bu şu köpek görmez.
O küçük köpüşler gelecek, karınlarını doyuracak.
Ay geliyor.
Anneleri de karınlarını. Sanırsam bu arkadaşımız da yaralı. Buna ya bir araba çarptı ya bir şey oldu. Hasta ya hasta ya da yaralı. Yazık, titriyor hayvan. İnşallah bir şey olmaz.
Anne, onun bir bakak mı ya?
Yok babacığım, kapı bakmayalım. Annesi gelir şimdi.
Anne.